Halil İbrahim! Halil İbrahim!
Çok sevince mi kaybediyordu insan? Yoksa kaybedince mi çok seviyordu? Nefret mi daha güçlü bir duyguydu, yoksa sevgi mi?
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte en son kalan sahnenin ardından ilerleyen bölümler içerisinde Halil İbrahim bir şey olmayacağı tahminler üzerinde yer alıyor. Yani kısacası baktığımızda Halil İbrahim şu anlık diziden ayrılması veya senaryodan çıkmasına dair herhangi bir bilgi yoktur. Kanalımızda daha uzun bir fragman izliyorlar vardır. Lütfen onları da izlerseniz sevinirim. Dediğim gibi dizi içerisinde ilerleyen bölümler içerisinde neler olacağı ve Eylül'ün ortasında ise çekimlerin, yani kısacası baktığımızda dizinin başlamasını tahmin etmekteyiz. Yani kısacası baktığımızda Eylül'ün ortasında tekrardan kendi saatinde kendi kanalında yeniden başlayacağını size şimdiden bilgilendirmesi yapalım. Bay bay.